Beşiktaş'ın güzel insanları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Beşiktaş'ımız ligin yirmi sekizinci haftasında deplasmanda cumartesi akşamı saat yirmi otuzda ligin alt sıralarında olmasına rağmen oynadığı olumlu futbolla fena bir e, çizgide bulunmayan Konyaspor'a karşı deplasmanda konuk olacak. Konyaspor ligimizin gerçekten önemli sonuçlar almış, önemli ekiplerden iyi futbolla olumlu sonuçlar almış bir ekibi. Özellikle Galatasaray'dan İstanbul'da aldığı puan ve Trabzonspor galibiyeti önemli. Son beş karşılaşmada e, çizgisi gitgelli bir çizgi çiziyor. Konyaspor e, Samsun'u deplasmanda bir sıfır mağlup olmuş. Sivas'ta e, deplasmanda Sivas'tan bir puan almış. Galatasaray deplasmanından puanla dönmüş. Kendi sahasında Trabzon'u bir sıfır yenmiş. Eyüp'e iki bir mağlup olmuş. Ama olumlu sonuçlar. Çok gol yemiyor. Çok gol atmıyor ama ligin on dördüncü sırasında yer alıyor. Altındaki e, üstündeki Alanyaspor, Sivasspor'da bir altında yirmi yedi puanda, üstündeki Alanya'da otuz bir puanda. E, üste çıkma mücadelesi içerisinde e, çok önemli bir maç bu haftaki Beşiktaş karşılaşması da Konya için. E, asılacaklardır maça. Beşiktaş da bu haftaki üç puan kaybını telafi etmek için Konya'da e, elinden geleni yapacaktır. Beşiktaş'ın e, özellikle e, setle geçişi biraz daha e, donanımlı hale getirmesi Solskjaer'in, e, Erling Mo'nun bu haftaki önceliği olacaktır diye düşünüyorum. Dengeli bir orta saha artık e, bu hafta Chamberlain'i çıkartır mı, çıkartmaz mı bilmiyorum ama bana kalsa Amir Hacı Ahmetoviç orada çok daha iyi olacaktır Gedson'la beraber. Daha iyi hücum e, öncesi organizasyonlar yapacaklardır. Geçişlerde e, ben e, daha çok e, Rashica'nın daha formda olduğunu düşünüyorum. Rashica, e, Muçi, bence solda da Muçi'yi değerlendirmesi Solskjaer'in olumlu olur e, düşüncesindeyim. İçeride dört bir dört bir, dışarıda da aynı taktikte dörtlü defans, önde bir oyuncu, ileride ofansta dört kişi, ileride tek santrafor olarak devam eden, oynayan bir Konya var. E, baktığımız zaman yirmi sekiz puan toplamışlar şu ana kadar ligde. E, olumlu bir tablo mu? E, on dördüncü sırada olmak. Yani Konya gibi bir takım şu anda çok kötü değil ama çok da iyi değil. Her an alacağı bir iki mağlubiyet Konyaspor'u ligin altlarına indirebilir. O yüzden Beşiktaş maçında puan veya puanlarla ayrılmak mecburiyetinde. Beşiktaş'ta oyuncular bu hafta moralman olarak demoralize oldular. Fakat E, farklı bir oyun, birbirlerine daha yakın, birbirleriyle daha çok yardımlaşan, daha paslı, verkaçların daha çok yapıldığı, e, Muçi'nin, Rashica'nın daha kontrollü, daha e, bilinçli bindirmeleri, bilinçli ortalar. E, ben Immobile'nin de bu hafta orada çok ağır kalabileceğini düşünüyorum Konya deplasmanında. Onun yerine bir Semih, e, Mustafa değişikliğine de gidilebilir sonrasında. E, arka tarafta dediğim gibi Amir Hacı Ahmetoviç'in olması çok daha uygun. Kenarda sıkıntı yoksa sağ tarafta Svensson, Svensson da yoksa orada ben Emirhan'ı denemenin daha uygun olduğunu düşünüyorum. Tayyip Talha'nın orada e, performans olarak daha e, düşük bir performans sergileyebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Kolay bir maç değil. Karşılıklı goller olur bu maçta, bakın karşılıklı goller olur. E, ben Beşiktaş'ın zorlayarak iki birlik bir galibiyetle Konya'dan İstanbul'a dönmesinin çok iyi bir sonuç olacağını düşünüyorum. He, olumlu futbol olsun, iyi futbol olsun, geleceğe yatırım futbol olsun. Beşiktaş beraber ayrılsın sahadan. Hiç önemli değil. Ama sonuç odaklı değil, ben oyun odaklıyım bu saatten sonra. Ama Türkiye Kupası'nda Göztepe'de oyun odaklı değil, sonuç odaklıyım. Onu da belirteyim. Ligdeki e, gidişat üçüncü olursun olmasın ama Türkiye Kupası'nı muhakkak surette Beşiktaş'ın alması gerekiyor. Olmazsa olmazımız Türkiye Kupası. Hemen Konya'nın oyuncularına şöyle bir göz atalım. Deniz Ertaş kalede, Guilherme sağ taraf, Adil Demirbağ e, stoper, Uğurcan Yaşlı, e, Yazgılı pardon, e, o da arka tarafın dörtlünün arkasında. Oğulcan Ülgen ön tarafta oynuyor. dört birin oyuncusu. Sonrası Yusuf Erdoğan, Pedrinho, Melih İbrahimoğlu ve Lolca Prip dörtlüsü. Önde de Blan Kramer. <coughs> dört bir dört bir taktiğiyle Beşiktaş'ın karşısında da olacaklardır. Konya'da hava şu anda orta, Anadolu'nun e, ortası olduğu için orta derecede bir hava sıcaklığı, çok soğuk değil, e, sıcak değil, bahar havasında oynanacak karşılaşma sonuçta. E, güzel bir e, maç olacağını düşünüyorum. Keyifli. Her iki tarafın da mücadele içerisinde sahaya varını yoğunu ortaya koyduğu bir maç olacaktır. Kalede Mert'e ben çok iş düşeceğini düşünüyorum. Ee, ama Konya'da yabana atılacak bir takım değil. Güzel bir kadrosu var. Güzel bir e, taraftarı var. E, güzel bir futbol iklimi. Bakalım hep beraber göreceğiz. İnşallah kazanan Beşiktaş'ımız olur. Saygılar, sevgiler.